Canım tebrik ediyorum seni.
Bebeğim çok teşekkür ederim.
Gerçekten güzeldi.
Tanıştığıma memnun oldum. Kendine dikkat
Ben de hadi öpüyorum.
Ben ediyorum.
Misafirler var. Yoksa sohbet ederdim ama valla.
Aynen canım, çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Dikkat.
Rica ederim. Hadi.
Teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar. Atan atmayan herkese kesesine bereket. De ben gelen arabaları görmedim. Niye? Hadi bu sefer oldu valla. Yemin ederim tebrik ederim. <laughs> Aslı seni tebrik ediyorum ben. Aynen bakacağım. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Atan atmayan herkese çok sağ olun. Çok beklersin ayakta dans etmemi. Bir keyif sigarası içerim ama.